230 bin TL maaş alan bir kişi zam yapılmayan asgari ücretlinin halinden anlayabilir mi?
Anlamaz, anlamaz. Bak.
Anlamaz.
Az şöyle gitsin onu. Tamam ya. Abu çocuğun babası vefat etti. Annesi dul yetim aylığı arıyor.
Başınız sağ.
Ev kirası ne kadar biliyor musun? Bak, bu ekonomi patlamadan önce 800-900 ev kiraları. Sonra ekonomi patladı, 1500-2000'e çıktı. Şimdi geçen sene 3000'e kiraladığımız ev kirası şimdi 7000 lira. Adam illa 8,5 olacak. İlla 8,5 olacak dedi. Biz 7 ya dedim kardeşim, adam emekli aylığı, dul aylığı alıyor. Bu ne yapacak? Ben bilmem diyor.
Allah yardımcınız olsun abicim.
Sor ben.
Başınız sağ olsun.
Durum böyle işte.
Asgari ücretle geçinen bir kişinin halinden 230 bin TL maaş alan bir kişi anlayabilir mi?
Vekil yiyeceksin. Vekiller diyorsun. Haksızlık büyük.
Asgari ücrete zam gelmedi biliyorsunuz.
Gelmedi.
Emekliye de gelmedi.
Gelmedi.
17 bin lira burada asgari ücret. Ben emekliyim, 11.500 lira.
Evet.
Benim geçinmeyecek şeyim yok. Hadi ekstra gelirlerim var. Normal bir olmayan bir insanın Allah yardımcısı olsun. Kolay mı bu devirde?
Kesinlikle değil.
Kolay mı? Bir lokantaya giriyorsun çıkıyorsun 1000 lira.
Evet.
Ha diyeceksin ki o adamın lokantada ne işi var? İnsan değil mi? 30 sene emek vermemiş mi? Bu devlete hizmet etmemiş mi?
Evet. Kesinlikle öyle.
Böyle şey olur mu? Yani haksa adaletse önce adalet. Adaletin olmadığı hiçbir yerde hiçbir düzen olmaz.
Hayır, anlayamaz tabii ki de. Asgari ücrete zam bekliyoruz. Ben de asgari ücretle çalışıyorum. Evet, zam bekliyoruz yani.
Anlamaz. Teşekkür ederim.
Aradaki fark kadar anlamama şansı da var yani.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Kolay gelsin.
Tokat'a Sor'da yayınlayacağım.
Anlayabilme şansı yoktur. Nedir değil, yoktur yani hiç.
Hı hı.
230 bin TL alan bir insan zaten öyle bir insanlarla uğraşmaz. Yani asgari ücretlinin derdiyle falan ortak olmaz yani. O yüzden derdi falan yoktur yani. Hiçbir sıkıntısı yoktur.
Anlamaz ki. Kendi parası çok çünkü.
Tokatçının halinden anlıyor mu? O aynı şey.
İmkanı yok. Ben şimdi o an karnım tok, yemek yedim de geldim. Senin acı olduğunu ben anlamam. O da öyle. Bütün başımdakilerden bahsediyorum. 17 bin lira parayla şu anda Tokat'ta, Tokat'ımızdan bahsediyorum. Büyük illerden, ilçelerden bahsetmiyorum. Ev geçindirmek imkansız. İmkansızın ve artı ve imkansız daha. Artık millet nasıl geçiniyor? Adam 9 milyar, 10 milyar ev kirası veriyor. Geri kalan 5-6 milyar, 7 milyar parayla ev geçindiriyor. Bunda bir sır var.
Evet.
Ben anlayamadım. Siz anladıysanız bana söyleyebilirsiniz.